Bir zamanlar iki çocuğu ve üvey anneleri olan bir oduncu vardı. Çocuğun adı Hansel ve kızın adı Gretel'di. O kadar kötü yaşadılar ki bazen yiyecek bir şey bile yoktu. Sonra bir akşam, çocukları nasıl daha fazla besleyeceğini düşünerek yatakta yattı. Karısı ona ormanda çocuk sahibi olmasını, ateş yakmasını, her birine birer parça ekmek vermesini ve onları orada bırakmasını tavsiye etti. Dördü de açlıktan ölmedi. Ancak oduncu aynı fikirde değildi. O zamana kadar karısı onu nihayet kabul ettiğine ikna etti. Çocuklar da açlık nedeniyle uyuyamadılar ve üvey annelerinin babalarına söylediği her şeyi duydular. Ve ebeveynler uyuyakaldığında Hansel gizlice evden dışarı çıktı. Ay pırıl pırıl parlıyordu ve beyaz taşlar bozuk para gibi parlıyordu. Hansel sığabileceği kadar çoğunu cebe attı. Sonra eve döndü ve çocuklar yatağa gitti.
Thank you. Thank you.
Sabah üvey anne çocuklara geldi, her birine bir parça ekmek verdi ve hepsi birlikte ormana gitti. Yolda Hansel beyaz taşları tek tek attı. Açıklığa vardıklarında babam ateş yakmaya başladı. Çocuklara ateşin yanına oturmalarını ve ateşin dışarı çıkmamasını emrederken, kendileri ve üvey anneleri daha fazla yakacak odun almaya giderdi. Oturdular, oturdular, yoruldular ve derin uykuya daldılar. Çocuklar uyandığında her yerde karanlık bir geceydi. Ve gökyüzünde bir ay dolunca, Hansel kız kardeşini elinden tuttu ve yeni madeni paralar gibi parıldayan çakılların arasından yolu arayarak onlara yolu gösterdi. Bütün gece yürüdüler ve şafak vakti babalarının evine geldiler. Bir süre geçti. Ve çocuklar bir gece üvey annenin çocuklardan kurtulmak için babalarına nasıl yalvarmaya başladığını bir kez daha duydular. Reddetti, ancak karısı onu dinlemek istemedi, küfretti ve ona her türlü sitemi dile getirdi. Ebeveynler uyuyakaldığında, Hansel geçen seferki gibi taş toplamak istedi, ancak üvey anne kapıyı kilitledi ve çocuk evden çıkamadı. Sabahın erken saatlerinde, çocuklara her birine bir parça ekmek verildi, hatta bir öncekinden daha az.
Thank you. Thank you.
Ormana giderken Hansel parçasını cebine attı ve kırıntıları yere fırlattı. Üvey anne onları ormanın daha da derinlerine götürdü. Yine büyük bir ateş yakıldı ve baba çocuklara onlar ve üvey anneleri biraz daha odun keserken ateşi izlemelerini emretti. Öğle yemeği vakti geldiğinde Gretel, ekmeğini Hansel ile paylaştı. Ve uykuya daldılar. Karanlık gece çöktüğünde uyandık. Ve sonra bir ay geldi ve yolda bir araya geldiler, ancak tek bir kırıntı bulamadılar çünkü ormanda çırpınan binlerce kuş uzun zamandır bu kırıntıları yiyordu.
Böylece çocuklar çok uzun süre yürüdüler ama ormandan çıkamadılar. Aniden yol onları kulübeye götürdü. Yaklaşan çocuklar evin tamamının ekmek ve bisküviden yapıldığını, pencerelerin saf şekerden yapıldığını gördüler. Hansel uzanıp çatının bir parçasını kırdı. Bu sırada Gretel pencereye gidip pencereleri kemirmeye başladı. Sonra kulübedeki kapı ardına kadar açıldı ve yaşlı kadın koltuk değneğine yaslanarak dışarı çıktı. Hansel ve Gretel o kadar korktular ki, ellerinden tidbitlerini bile düşürdüler. Ve yaşlı kadın nazikti ve onları kulübesine davet etti. Masanın üzerinde zaten bol miktarda yiyecek vardı: süt, kurabiye, elma ve fındık. Yemekten sonra yaşlı kadın çocuklar için iki temiz yatak yaptı ve Hansel ve kız kardeşi cennette olduklarını sandılar. Ama yaşlı kadın sadece şefkatli gibi davrandı. Ama aslında o, çocukları cezbetmek için ekmek kulübesini bu amaçla inşa eden şeytani bir cadıydı. Sabah erkenden çocuklar uyurken Hansel'i alıp küçük bir kafese koydu. Ve kız kardeşine kötü cadının ondan istediği her şeyi yapmasını emretti. Yaşlı kadın çocuğu daha sonra yemek için şişmanlatmaya karar verdi. Böylece Gretel, Hansel için en lezzetli yemeği pişirmeye başladı ve kendisi artıklardan başka bir şey almadı. Bir süre geçti ve çocuk şişmanlamadı. Sonra yaşlı kadın daha fazla beklemek istemedi ve Hansel'i pişirip yemeye karar verdi. Gretel'e ocağı yakmasını ve su sürmesini emretti. Soba ısındığında yaşlı kadın ona sobaya tırmanmasını ve yeterince sıcak olup olmadığına bakmasını emretti. Bu yüzden kızı ateşe atıp pişirmek istedi. Ama Gretel aklında ne olduğunu biliyordu. Oraya nasıl gireceğini bilmediğini söyledi ve cadının kendini göstermesini istedi. Yaşlı kadın sinirlendi ve fırına girdi. Sonra Gretel onu itti ve cadıdan kepenkleri kapattı. Vay canına, o zaman yaşlı kadın ne kadar korkunç bir şekilde uludu. Bu arada Gretel, Hansel'e koştu ve kafesi açtı. Kardeşlerini serbest bıraktıktan sonra, her köşesinde inci kutuları ve değerli taşlarla dolu cadı odasına gittiler, ceplerini onlarla doldurup eve gittiler. Birkaç gün boyunca çocuklar geri dönüş yolunu arıyorlardı. Orman giderek daha tanıdık geldi ve sonunda babalarının evini uzaktan gördüler. Çocuklarını canlı gördüğüne ne kadar sevinmişti. Hansel ve Gretel, cadıdan aldıkları tüm inci ve mücevherleri yere döktüler. Yemek hakkında düşünmeye gerek yoktu. Ve yaşamaya, yaşamaya ve sevinmeye başladılar. Ve baba kötü üvey anneyi evden kovdu. Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu.
Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü.
Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü.
Wow!
Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi.
Okay.
Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi.
Okay.
Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor.